Ruslar, Türkistan devletlerinden biri olan Altın Orda Devleti'nin egemenliği altında yaklaşık üç asır yaşamıştır. Altın Orda Devleti ile siyasi ve askeri bir mücadeleye girişen Ruslar zamanla bölgede etkin bir güç haline gelmiştir. Türk hanlıklarının bulunduğu toprakları ele geçirmek isteyen Çar İdaresi bölgede yayılmacı bir siyaset izlemiştir. Türkistan toprakları Çarlık Rusya tarafından bin yedi yüz on beş bin sekiz yüz doksan yedi tarihleri arasında yavaş yavaş işgal edilerek sömürge toprakları haline dönüştürülmüştür. Rusya'nın gerek Çarlık döneminde gerekse Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği döneminde işgal edilen bölgelerde yürütmüş olduğu faaliyetler sadece siyasi ve askeri faaliyetler olarak değerlendirilmemelidir. Rusya, Orta Asya'da planlı bir şekilde yürüttüğü asimilasyon politikaları ile bölgedeki siyasi etkinliğine ivme kazandırmıştır. İşgal edilen Türk topraklarında her fırsatta Ruslaştırma politikasını uygulamaya çalışmıştır. Rusya, bir yandan bölgedeki siyasi egemenliğini güçlendirmeye çalışırken, diğer yandan da baskıcı bir anlayış ile yerel halkın kültürel dokusunu bozacak türdeki asimilasyon yöntemlerine başvurmuştur. Çarlık Rusyası, Ekim bin dokuz yüz on yedi devrimiyle tahtını Bolşeviklere terk ederken onlara Ilinski'nin mimarlığında şekillenen Ruslaştırma politikasını da miras bırakmıştır. Ancak Bolşevikler nihai hedeflerini Ortodokslaştırma değil, Sovyetleştirme olarak belirlediler. Böylece Bolşevikler ulusal politikalarını Sovyet halkını oluşturmak temeli üzerine kurdular. Her ne kadar Komünist Partisi programında her ulusun kendi kaderini belirleme hakkına sahip olduğu hükmüne yer verilmişse de zamanla görüldü ki bu söylem tamamen halkları aldatmaya yönelik politik bir söylemdi. Her ne kadar Sovyetler Birliği başlangıçta çok milletli, çok dilli ve çok dinli bir görünüm sergileyip bu farklılıklara karşı saygılı bir izlenim uyandırmış ve hatta bu konulara ilişkin bazı düzenlemeler yapmışsa da çok vakit geçmeden gerçek niyetini ortaya çıkarmıştır. Birlik bünyesinde topladığı çok fazla etnik grup ve dini cemaatlerin tepkisini almamak için aldatmaca yoluna başvuran Bolşevikler, gerekli önlemleri aldıktan sonra uzun vadede birlik içinde söz konusu farklılıkları ortadan kaldırarak tek tip Sovyet insanı modelini oluşturmayı amaçladıklarını dile getirdiler. Bu modelin öngördüğü insanın dilinin Rusça, dininin ateizm, milliyetinin ise Sovyet olması devletin resmi politikası olarak ilan edilmiştir. Böylece Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin nihai hedefi, birliği oluşturan halkların her birinin kendi ulusal kimliğini bir kenara bırakarak Sovyet üst kimliği altında birleşip Sovyet halkını oluşturması olarak belirlenmiştir.
Sovyetler Birliği rejimini yerleştirdikten ve Rus olmayan diğer uluslar üzerindeki hakimiyetini sağladıktan sonra Ruslar dışındaki diğer halkların ulus duygularını yok etmek ve Ruslaştırmak politikasının bir uzantısı olarak tehcir ve nüfus mübadelesi yoluna gitmişlerdir. Bu bağlamda Stalin hiçbir gerekçe göstermeden binlerce Türk'ü yurtlarından zorla aldırıp gayri insani bir yolla değişik memleketlere dağıtmıştır. Diğer taraftan Sovyetler ekonomik kalkınmayı sağlamak iddiasıyla yüz binlerce Türk işçisini yurtlarından alıp Sovyetlerin diğer bölgelerine yine aynı şekilde yüz binlerce Rus ve Rus olmayan başka milletleri Türkistan'a ekonomik ve endüstri yönünden kalkınmasını sağlamak bahanesiyle uzman işçiler sıfatıyla göndermiştir. Yıllarca sürdürülen bu göç hareketinin asıl maksadı ekonomik olmaktan ziyade siyasiydi. Zira izlenen bu politikayla Rus olmayan milletleri bir potada kaynaştırarak onların milliyet duyguları yok edilmek istenmiştir. Çünkü bu şekilde oluşturulan yapay kozmopolit bölgelerde farklı dil ve kültürlerle karşılaşan insanların kullanabilecekleri ortak iletişim ve eğitim dili doğal olarak Rusçaydı. Böylece ana yurdundan sürülen, ana dilindeki okulunu ve milli çevresini kaybeden bu insanlar ister istemez yabancı bir kültürün etkisiyle milliyetini kaybedip Sovyetleştirilmektedir. Bu politikanın bir ürünü olarak bugün bile Türk Cumhuriyetlerinde kendi dilini unutan ve kendini Rus milletiyle özdeşleştiren binlerce Türk'e rastlanmaktadır. Rusya, Müslümanlara yönelik uyguladığı politikasında Türk kültürünü yok ederek bölgede Rus üstünlüğünü sağlama düşüncesini yerleştirmiştir. on dokuzuncu yüzyıl Rusların bu emellerini gerçekleştirmeleri için önemli fırsatların oluştuğu bir dönem olmuştur. Bölgeye göndermiş olduğu temsilciler aracılığı ile bölge hakkında detaylı incelemelerde bulunan Rusya, stratejik açıdan oldukça önemli bir noktada yer alan bu bölgeyi kontrolü altına almak istemiştir. Bu aşamada Rusya, Türkistan halklarının tepkisine yol açmamak adına halkın kültür ve değerlerine dokunulmayacağı konusunda garantiler vermiştir. Hanlıklar arasındaki anlaşmazlıklardan faydalanarak bazı bölgelerde askeri güce dahi gerek duymaksızın işgallerde bulunmuştur. Rus işgali bin sekiz yüz altmış bin sekiz yüz seksen dört yılları arasındaki seferlerle tamamlanmıştır. Ruslar buldukları her fırsatta Türkistan'daki köklü medeniyeti görmezden gelmeye ve yok saymaya çalışmışlardır. İşgal süresince bahane olarak ise yarı vahşi halklara medeniyeti götürme propagandası uygulamışlar ve batılı devletlerin tepkisinden bu şekilde kaçınmaya çalışmışlardır. Çar idaresi işgal ettiği Türkistan topraklarına Rusya'nın iç kesimlerinden getirttiği Rus göçmenleri yerleştirmiştir.
Böylece bölgedeki sömürge hakimiyeti kalıcı hale getirilmek istenmiştir. Çarlık Rusya'nın zulmünden kaçan fakir insanlar Türkistan'a yerleştirilen ilk gruplardı. Farklı etnik millete ve farklı kültürlere sahip olan insanların Türkistan'a göç ettirilmesi de planlı bir asimilasyon hareketinin yapıldığına işarettir. Yapılan araştırmalar sonucunda bin sekiz yüz doksan yedi yılında Özbekistan'da farklı kültür ve medeniyete sahip yetmiş ayrı millet olduğu saptanmıştır. Sovyetler Birliği döneminde ise bu sayı yüz yirmi altıya ulaşmıştır. Diğer Türk topluluklarında olduğu gibi Kazakistan'da da bu durum pek farklı değildir. bin sekiz yüz doksan yedide Kazakistan topraklarında yaşayan Slavların oranı yüzde on beş iken Birinci Dünya Savaşı yıllarında bu oran yüzde kırk birlere çıkmıştır. Sovyetler Birliği'nde izlenen kontrollü asimilasyon politikaları ile bu durum pekiştirilmiştir. Sovyetler Birliği döneminde göçe tabi tutulan Türklerin iki milyondan fazlası yollardaki zor koşullardan etkilenerek hayatını yitirmiştir. Zorla yaptırılan göç hareketleri toplum üzerinde ağır tahribatlar oluşturmuştur. Uygulanan asimilasyon hareketleri sonucunda başka ülkelere göç etmek zorunda kalan Türkler de olmuştur. Bugün Kazak Türkleri dünyanın farklı otuz iki ülkesinde hayatını devam ettirmektedir. Türkistan'a yapılan istilalar ve sonrasında uygulanan asimilasyon faaliyetleri Çarlık Rusya'ya karşı isyanları da beraberinde getirmiştir. Bunların başında bin sekiz yüz doksan bir Taşatar Olayı, bin sekiz yüz doksan sekiz Andican ayaklanmaları ve bin dokuz yüz on altı Türkistan Milli Ayaklanması gelir. Rus yayılmacılığı karşısında halkın göstermiş olduğu bu tepkiler Türkistan'ın milli davasına hizmet etmiştir. Türkistan'ın bağımsızlığı için mücadele eden Alaşorda Partisi'nin Temmuz bin dokuz yüz on yedide gerçekleştirilen toplantısında alınan kararların çoğu şüphesiz Rusya'nın yayılmacı politikasını engellemek içindir. Rus bilgin Meyendorff, Türkistan'ın kültürel emperyalizmine hizmet etmiş önemli bir kişidir. Meyendorff, Türklerin sosyal ve kültürel yönden tam anlamıyla sömürülerek Rusya'ya tam bağımlı hale getirilmesini savunmuştur. Türklere karşı uygulanacak asimilasyon politikalarının baskıcı ve zorlayıcı yöntemlerle uygulanması gerektiğini savunmuştur. Rusya'nın Asya'daki genişleme politikası Avrupa'daki diplomatik ve askeri başarısızlıkların bir telafisi olarak görülmüştür. Bu durum Rusya Bakanı Sergey Witte tarafından Rusya'nın hem coğrafi hem de tarihsel açıdan Müslüman Doğu devletlerine karşı beklenen avdan aslan payını alma hakkına sahip olduğu şeklinde ifade edilmiştir. Türkistan'daki eğitim ve din üzerinde duran Ruslar bu iki alanda kontrolü sağlamak adına çeşitli politikalar uygulamışlardır. Bu kapsamda gelenek ve din dışı hayat teşvik edilmiş, Çarlık döneminde toprakları işgale uğrayan Müslüman halkların gelenek ve inançlarını yaşamaları engellenmişti.
Çarlık döneminde başlangıçta İslamiyet, Rusya'nın bölgedeki kontrolü sağlamasına engel olarak görülmemiş ve Müslümanlara karşı herhangi bir kısıtlama içerisine girilmemiştir. Rusya, yeni işgal ettiği ve nüfuzunun tam olarak yerleşmediği, ayrıca İslam dininin etkilerinin güçlü olduğu bu bölgede Rus hakimiyetinin sağlanması için gerekli ortam oluşturuluncaya kadar beklemek istemiştir. Bu süreçte Müslümanlara karşı belirli alanlarda görmezden gelme politikası uygulamıştır. Bu politika doğrultusunda İslami kurum ve kuralların varlığına bir engel oluşturulmamış, cami, mektep ve medreselerin açık kalmasına izin verilmiştir. İslami kurumlar aracılığı ile Kazakların daha sadık bir tebaa haline getirilebileceği düşünülerek Kazakların bir kısmı bin yedi yüz seksen sekiz yılında kurulan Orenburg Dini İdaresi'ne bağlanmıştır. Bölgeye gönderilen Kazan Tatar din adamları ve tüccarlar vasıtasıyla Rus hakimiyeti güçlendirilmeye çalışılmıştır. Ancak bu durum istenilen etkiyi yaratmamıştır. on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda Türkistan'da görev yapan Rus yetkililerin bazıları göndermiş oldukları raporlarda bölgedeki Kazan Tatarları ve Kazakların kaynaşmasının Rusya'nın menfaatine olmadığını bildirmişlerdir. İslam'ı bölgede güçlendirmeye çalışan Kazan Tatarlarının bu tutumu Kazaklarla Ruslar arasında İslam engelinin oluşmasına yol açmıştır. Kazakların Cedid hareketinin Türkistan'daki temsilcileri haline gelmeleri de onlardan duyulan rahatsızlığı artırmıştır. Cedid hareketi ile Kazan Tatarları, Kazak bozkırlarının yanı sıra Türkistan'ın yerleşik ahalisi üzerinde de etkili olmaya başlamışlardır. Ancak Hristiyanlaştırma politikalarına daha çok maruz kalan Tatarlardan Hristiyanlığa geçenlerin az oluşu ve uygulamadan istenilen sonucun alınamaması Nikolay Ilminski öncülüğünde Müslüman toplulukların etnik farklılıklarını ön plana çıkarmak suretiyle böl, parçala yönet siyasetini destekleyen yeni bir eğitim programı planlanmıştır. Çarlık rejimi zamanla din politikasında da değişiklik yapmıştır. Türkistan'da kalıcı kontrolü sağlamak isteyen Çarlık Rusya, işgal etmiş olduğu topraklardaki halklara karşı açık bir şekilde gasp ve yağma politikası gerçekleştirmiştir. Müslümanların yaşadığı toprakları sömürgeleştirme ve asimilasyonist politikaları uygulamıştır. İşgal edilen topraklardaki halklar arasında milli düşmanlıkları artırmak isteyen Rusya, bu doğrultuda Rus Kazaklarını ve Rus Kazak köylülerini bu halklara karşı kışkırtmış, Ortodoksluğun yayılması için çalışmıştır. Bu politikalar karşısında Müslüman entelektüellerin farklı çözüm arayışlarına girdikleri görülmüştür.
Bu arayışın bir sonucu olarak Cedidçiler ve Kadimciler şeklinde iki farklı akım ortaya çıkmıştır. Cedidçiler İslam'da bir yenilenmenin gerekli olduğunu savunurken, Kadimciler muhafazakar, gelenekçi bir anlayışın gerekli olduğunu savunmuşlardır. Halktan alınan ağır vergiler ve uygulanan baskıcı siyaset ile bu dönemde Türkistan halkı maddi anlamda da büyük bir sıkıntı yaşamıştır. Çiftçinin ekonomisi oldukça bozulmuştur. Diğer yandan Çarlık rejimi tarafından uygulanan görmezden gelme politikası Cedid hareketinin yaygınlaşmasına zemin hazırlamıştır. Bölgedeki Çarlık idarenin zayıflamasında ve çöküşünde Cedid hareketi etkili olmuştur. Türkistan'daki Müslüman halklar için sömürgecilik döneminin sonuna kadar ulusal sınırlar diye bir kavram bulunmamıştır. Çarlık Rusya döneminde sınırların güneye doğru uzaması ile birlikte aynı etnik kökenden gelen toplulukları birbirinden ayıran sınırlar ortaya çıkmıştır. Bu sınırlar Kırgız, Türkmen, Tacik ve Özbek gibi toplulukların İslamiyet'i yaşamalarını engellememiş, aksine dinsel bağlılıkları milliyet olgusu ile birlikte daha da güçlenmiştir. Çarlık idaresinin yıkılmasının ardından Bolşevik ihtilali gerçekleşmiş ve Lenin dönemi başlamıştır. Lenin, iç savaştan başarıyla çıkıp rejimini sağlamlaştırana kadar geçen süreçte Müslümanlara karşı temkinli davranmış ve bu siyasetini bin dokuz yüz yirmili yıllara kadar sürdürmüştür. Lenin ve Stalin, Kasım bin dokuz yüz on yedi ve Ocak bin dokuz yüz on sekizde yayınladıkları deklarasyonlarda Rus olmayan milletlere Rusya'nın himayesinde muhtar idareler kurma hakkını tanıdıklarını bildirmişlerdir. Bu deklarasyonlarda Rusya halklarının eşitliği ve egemenliği, bağımsız devletleri bölme ve kurma hakkı dahil olmak üzere kendi kaderini tayin etme hakkı, tüm ulusal ve dini kısıtlamaların kaldırılması, Rusya'nın topraklarında yaşayan ulusal azınlıklar için kalkınma özgürlüğü gibi düşünceler vurgulanmıştır. Lenin'in Doğu halklarına seslenerek "Ey Rusya Müslümanları, ey Volga ve Kırım Tatarları, ey Sibirya ve Türkistan Kırgızları, Kazakları, ey Kafkasya Tatar Türkleri ve ey Kafkasya Çeçen ve Çerkezleri, bu saniyeden itibaren sizin dünyalarınız, ulusal ve kültürel kurumlarınız her türlü karışma ve saldırıdan uzaktır. Ulusal yaşamınızı özgürce düzenleyiniz. Size bu hakkı veriyoruz şeklinde vaatlerde bulunduğu ifade edilmektedir. Tek amaçlarının halkı mutlu etmek olduğu ve özgürlüklerin korunacağı yönünde deklarasyon yayınlayan Rusya bu sözlerini tutmamış, yeni rejimin ilk birkaç ayında Türkistan'ın Müslüman nüfusu arasında politik bir hareketin oluşmasına sebep olmuştur.
Çarlık rejimi altında ezilen halkların ihtilal döneminde desteğini sağlamak adına gerçekleştirilen bu deklarasyonların tamamıyla siyasi bir hareket olduğu anlaşılmıştır. Stalin'in rejimin sosyal ve iktisadi temellerini atmaya başladığı ikinci dönemde İslami kurum ve kuruluşlara karşı sistematik bir saldırı başlatılmıştır. bin dokuz yüz on yedi Rus İhtilali, Türk Tatarların ve Rus İmparatorluğu'nun diğer Rus olmayan halklarının milliyetçi ve ayrılıkçı eğilimlerinin artmasına sebep olmuştur. Türkistan halklarının medenileşmeleri için bir dine ihtiyaçları olmadığı düşüncesini yerleştirmeye çalışan ve milliyetçiliğe karşı olan Bolşevikler ilk olarak Sovyet Müslümanlarının yaşadıkları bölgeleri parçalara ayırmışlar ve bu bölgelerdeki milliyetçiliği yok etmeye çalışmışlardır. Rusya'nın Türkistan'da uygulamış olduğu sömürge ve iskan siyasetinin yanı sıra dil, din, kültür ve milli tarihi yok etmek adına uygulamış olduğu Ruslaştırma siyaseti Türkistan Türkleri için önemli bir tehdit oluşturmuştur. Türkistan halklarının benimsemiş olduğu Türklük ve Müslümanlık gibi değerler, din karşıtı bilimsel ateizmi destekleyen Sovyetlerin yaratmayı öngördüğü Sovyet insanı modeline engel olarak görülmüştür. Bolşeviklerin söyledikleriyle faaliyetleri arasındaki uyuşmazlığı fark eden sosyalizm yanlısı yazar, aydın, bilim adamları tarafından İdil Ural, Kırım, Azerbaycan, Bozkır Genel Valiliği ve Türkistan Genel Valiliği'nde Bolşeviklerden bağımsız ulusal hareketler başlatmışlardır. Ancak bu siyasi hareketlerin birbirinden kopuk ve habersiz olması ve kendi içlerinde birlik oluşturamayışı başarılı olmasını engellemiştir. Rus hakimiyeti altındaki Müslümanlar için başlangıçta yeni ümitler vaat eden bin dokuz yüz on yedi Ekim Devrimi, Müslüman Türk liderler ve fikir adamlarının Sovyet yönetimi içinde Müslümanların kimliklerini daha iyi ifade edebileceklerini düşünmesini sağlamıştı. Ancak komünist yönetimin Çarlık ordularını tamamen etkisiz hale getirmesinden sonra Müslümanlara ihtiyacı kalmamış ve tutumu değişmiştir. Bolşeviklere Ekim Devrimi sırasında dahil olan Mirseyit Sultan Galiyev'in arkadaşları Rusya'da gerçek proleter sayılabilecek tek halkın Müslüman halklar olduklarını savunmuştur. Nitekim Sultan Galiyev sonraki dönemde Bolşevikler ile fikir ayrılığına düşüp direnişe geçtiğinde Ezilmişler Ortak Cephesi fikrini ortaya atarak burjuva ve feodallerin dışında Müslüman toplumun tüm sınıflarını da içine alacak bir birliktelik oluşturmaya çalışmıştır. Türkistan Milli Birliği'ni bozmak amacıyla hareket eden Lenin, bu doğrultuda Türklerin dil, din, örf ve adetlerini bozarak onları tam anlamıyla Ruslaştırmak için gizli ve büyük bir girişim içerisine girmiştir.
Bu noktada Lenin ve arkadaşlarının gerçek niyetlerini ortaya koyan Şubat bin dokuz yüz on dokuzda toplanan Moskova Kongresi önem taşımaktadır. Türkistan Türklerini Sovyetleştirme doğrultusunda bir politika uygulayan Rusya, kültürel ve iktisadi politikaların yanı sıra dini açıdan da önemli girişimlerde bulunmuştur. Marksist, Leninist felsefenin bir gereği olarak başta camiler olmak üzere dini yapılar yok edilmeye başlanmıştır. Bu hareketin sonucunda Türkistan'da bin dokuz yüz kırk ikiye gelindiğinde yirmi altı bin üç yüz yetmiş dokuz camiden sadece bin üç yüz kırk iki caminin ibadete açık kalması hareketin boyutunu göstermektedir. Dini eğitimi de yok etmek isteyen Sovyet rejimi tarafından camilerin yanında yer alan medreseler de kapatılmıştır. Sovyet politikasının bir diğer aşaması ise alfabede yapılan değişiklikler olmuştur. Bu noktada bölgenin geçmişiyle olan bağlarının koparılması açısından önemli bir unsur olarak görülen bin dokuz yüz yirmi sekizde Arap alfabesinin yerini öncelikle Latin alfabesi, sonrasında ise Kiril alfabesinin alması şeklinde yeni düzenlemeler gerçekleştirilmiştir. Devrimden sonra Müslümanların alfabelerinde yapılan bu değişikliklerle Sovyetler Birliği'nde yaşayan Müslüman halk İslam medeniyetlerinden tamamen uzaklaştırılmaya çalışılmıştır. Kur'an ve ibadet dili olarak kullanılan Arap alfabesi bu yöntemle İslam toplumuna unutturularak İslami eğitim tamamen ortadan kaldırılmıştır. Bunun sonucunda Arapça yazan, Latince öğrenen ve son olarak Kiril alfabesini kullanan üç farklı nesil ortaya çıkmıştır. Sovyet rejimi bu üç kuşak arasında hem yazılı hem de kültürel anlamda bir kopukluk yaratmayı başarmıştır. Dine karşı yapılan asimile politikası sadece İslam diniyle sınırlı kalmamış, aynı zamanda Ortodoks Rus dini ve kurumlarını da hedef almıştır. Ancak bu tasfiye hareketinin başında bizzat Rusların bulunması sebebiyle Müslüman halka ve kurumlara yapılan baskı ve zulüm daha ağır bir şekilde hissedilmiştir. Bütün bunların yanında dine karşı yoğun bir propaganda uygulanmış, Müslüman Türk halkının kutsal kitabı olan Kur'an'ın hükümlerinin gerçek olmadığı açıklanarak Allahsızlar Birliği adı altında teşkilatlar meydana getirilmiştir. Sovyetler döneminde hükümetin gerçekleştirdiği dine karşı propaganda doğrultusunda tüm ülke çapında din eğitimi ve öğretimi oldukça azalmıştır. Sovyetler Birliği döneminde eğitim sistemi Sovyet insanı yetiştirme amacı doğrultusunda şekillenmiştir. Bu noktada hükümetin belirttiği özelliklere sahip, din ve milli geleneklerden uzaklaştırılmış, komünizmi amaç edinen, devlete ve Sovyet ideolojisine bağlı kişiler yetiştirilmeye çalışılmıştır. Sovyet rejiminin genel eğitim ve ideolojik yapılanması bu gibi amaçlara hizmet etmiştir.
Türkistan, Türkistanlılarındır. Türkistan'ı Rusya'dan kurtarmak gerekir. Müstebitlerden arınmış bir Türkistan parolasıyla hareket eden basmacılar, Sovyet Rusya tarafından sömürgeci sınıfın üstünlüğünü yeniden sağlamak isteyen bir haydutluk faaliyeti olarak değerlendirilmiştir. Ruslar, Türkistan'da Ruslaştırma, kimliksizleştirme politikasını kontrol altına almak için ekonomik tedbirleri de elden bırakmamıştır. Çarlık Rusya, Türkistan'ın mevcut ekonomik kaynaklarını bu yönde planlı bir şekilde değerlendirerek sömürülen halkları kendine bağımlı hale getirmeye çalışmıştır. Bölgede yaşayan Müslüman Türkler, sömürgeci nitelik taşıyan politikalar sonucunda öz yurtlarında ikinci sınıf vatandaş haline getirilmiştir. Ruslar, Türkistan'ın Ruslaştırılması ve Hristiyanlaştırılması için eğitimi bir araç olarak görmüştür. Ayrıca Ruslar, Türkistan'da özel mesleki okullarında açılmasını sağlayarak bölge insanının gücünden de faydalanmaya çalışmıştır. Bu okullardan mezun olan kişiler ekonominin sanayi kollarında istihdam edilmişlerdir. Komünistler, Çarlık Rusya'dan devraldığı sömürgeci zihniyeti, Türk devletlerinin bağımsız olduğu bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar da devam ettirmişlerdir. Çarlık Rusya döneminde Ruslaştırma ve Hristiyanlaştırma politikasının bir ürünü olarak Türk çocuklarına Rus isim ve soy isimleri verilmesine büyük önem verilmiştir. Ayrıca Türklerin soyadlarına ev, ov, ova gibi Rusça ekler getirilerek Ruslaştırma faaliyetleri devam ettirilmiştir. Sovyet yazarları Türkistan tabirini kullanmamaya dikkat etmişlerdir. Sovyet yazarları asimilasyon hareketinin bir ürünü olarak Türkistan tabirinin yerine Sovyet Orta Asyası ve Kazakistan tabirini kullanarak bölgeyi iki ayrı coğrafyaya bölmüşlerdir. Türkistan'da kurulacak olası bir Türk birliğine karşı Sovyet Rusya, Türkistan tabirinin kullanılmasını on altı Eylül bin dokuz yüz yirmi dörtte yasaklamıştır. Bunun yerine Orta Asya teriminin kullanılması Sovyet hükümeti tarafından kararlaştırılmıştır. Türkistan'da uygulanan Rus kültür politikalarının asıl amacı yerli halkın düşüncesini, şuurunu ve hayat biçimini Ruslara yaklaştırmak, Türkistan halkını parçalayarak onları ayrı ayrı milletler haline getirmekti. Bunun için de eğitim yoluyla Türkistan halkına Rus kültürünü benimsetmek yöntemi seçildi. Yerli dillerin geliştirilmesi kisvesi altında akraba dillerin birbirinden uzaklaştırılması için çaba gösterildi. Örneğin on dokuzuncu yüzyıl başlarında Kazan Tatarcası ve Başkurt Türkçesi konuşanlar birbirini anlayabilmekteyken yirminci yüzyıldan itibaren birbirinin dilini anlayamayan iki komşu haline getirilmişlerdir.
Rusya egemenliği altında yaşayan Ahıska Türklerine de asimilasyon politikası uygulanmıştır. Ahıska'da yaşayan seksen altı bin Türk ve Müslüman birkaç saat içinde yanlarına eşyalarını almalarına izin verilmeden yük vagonlarına bindirildi. Vagonlara üst üste bindirilen Ahıskalıların zorunlu yolculuğu bir aydan fazla sürdü. Zorunlu yolculukta yaklaşık on yedi bin Ahıskalı Türk açlık, soğuk ve hastalık nedeniyle hayatını kaybetti. Hayatta kalan Ahıskalılar Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan sınırları içinde bırakıldı. Sovyet yönetimi kurduğu çalışma kamplarında kadın, yaşlı, çocuk ayrımı yapmadan Ahıskalıları en ağır işlerde çalıştırdı. Ahıskalı Türklerin şehirlere yerleşmeleri yasaklandı. Bulundukları yerlerden izin almadan ayrılmama kuralı konuldu. Bu kuralı ihlal eden Ahıskalılar yakınlarıyla birlikte Sibirya'ya yirmi beş yıllık sürgüne gönderilerek cezalandırıldı. Açlık, salgın ve bulaşıcı hastalıklar nedeniyle otuz bin Ahıskalı daha Orta Asya'nın çeşitli bölgelerinde hayatını kaybetti. Stalin yönetimi sürgünün gerekçesini tüm erkekleri Ruslarla cephede olan Ahıskalı Türklerin İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilerle işbirliği yapması olarak açıkladı. Ancak Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasıyla gerçek amaç ortaya çıktı. Sovyet kayıtlarına göre Kırım ve Ahıskalı Türklerin sürgünü Karadeniz çevresini Türklerden temizlemek amacıyla yapıldığı anlaşıldı. Bugün Ahıska bölgesinde yaklaşık yirmi bin kişi yaşasa da bunların çok küçük bir bölümü Türklerden oluşuyor. Ahıskalı Türklerin çok büyük bir bölümü zorunlu sürgün edildikleri yerlerde veya daha sonra göç ettikleri yerlerde yaşamlarını sürdürüyor. Uluslararası kuruluşların raporlarına ve çeşitli kaynaklara göre bugün beş yüz elli altı yüz bin Ahıska Türk'ü vatanlarından uzakta yaşıyor. Ahıskalı Türklerin en çok yaşadıkları ülkelerin başında Türkiye, Kazakistan, Azerbaycan, Rusya, Özbekistan, Kırgızistan, Ukrayna ve Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla gündeme gelen Ahıskalı Türklerin topraklarına dönme konusu ise yıllara rağmen çözüme kavuşturulamadı. Gürcistan yönetimi iki bin yedi yılında kabul edilen Ahıskalı Türklerin anavatanlarına geri dönüşünü kapsayan kanuna rağmen hala somut adımlar atmadı. Umarız Ahıska Türklerinin öz vatanlarına dönmeleri için verilen mücadeleler bir sonuca ulaşır.